Bir adam var, Allah ona güzel ilimler vermiş, Allah biliyor, peygamber biliyor, mal yok. Fakir adam. Veya ilim yok, fakir adam. Yani verdiği şeyler tam değil Allah'ın. Ben, eşim, çocuğum, talebem. Kimse bu. Allah bana hem mal hem ilim verseydi, ben de onun hakkını verseydim, akrabam benim hiç değişmediğimi, onların hala elini öptüğümü görseydi, dünyanın en iyi Müslümanı olacaktım. Ama ilim vermedi veya mal vermedi. Bir kanatla da uçamıyorum ben. Şeytan hemen gelecek. E sana demiştik, senin sülalende alim mi var? Sen nereden alim olacaksın ki? Sen daha babanın borçlarını ödeyemezsin ki. Diyecek muhakkak. Burada duruyoruz, geri bakıyoruz, peygamberim ne diyecek bana? Burada peygamberim diyor ki bak diyor. Birinci adam, birinci şahsiyete mal da verdi, ilim de verdi Allah. Ama o adam da hakkını verdi. En iyi Müslüman. Sana ya ilim vermedi ya mal vermedi, sen yarışamıyorsun, uçamıyorsun. Ama Allah bu ikinci şahsiyet modelinin kalbine bakıyor. Bakıyor ki Allah, bu adamın kalbinde büyük bir duygu var. Bu duygu ne? Şu adama verdiği gibi Allah bana ilim verseydi, mal verseydi, onun gibi olurdum ben de. İmreniyor. Elindeki mala değil, kütüphanesindeki kitaplara değil, onun malını ve ilmini Allah'ın kulluğunun gerekçesi olarak kullanmasına imreniyor. Birisi birinci tip şahsiyet, kulun her türlü fırsatı bulup iyi bir Müslüman olarak bunları kullandığı durum. İkinci şahsiyette adamın bir şeysi yok ama kalbinde özenti var. Bu özenti ciddi mi değil mi? Kalplerin sahibi onu biliyor zaten. Camide konuşulurken he yahu biz de öyle istiyorduk demek başka.
Uykularına girip uyurken hasretinden gözyaşı damlatmak başka. Allah bu samimiyeti görüyor. Buyuruyor ki Peygamber aleyhisselam Efendimiz, o ilmi, malı, her şeyi olup Allah için harcayan hangi sevabı kazanıyorsa Allah'tan, hiçbir şeyi olmadığı için hiçbir şey yapamayan ama yüreğindeki özentisi birinci şahsiyete benzeyen aynı şekilde Allah'tan ecir kazanırlar. Biri malını veriyor, ilmini kullanıyor, öbürü sadece özentisini kullanıyor.